Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yapılışı oldukça kolay, iki renkli, iki şiş güzel bir örgü modelinin anlatımını yapmaya çalışacağım. Ben modelim için iki farklı renkte bebe yünü kullanıyorum. Şöyle ipime uygun da üç numara şiş kullanıyorum. Siz tabi ipinizin kalınlığına göre üç ya da üç buçuk numara şiş kullanarak modele başlayabilirsiniz. Şimdi anlatımımıza geçelim. Öncelikle modelimizin kısa bir anlatımı için ben haroşadan oluşan bir lastik hazırladım. Göstereceğim modele en çok yakışan lastik haroşa. Tabi siz farklı bir lastik de uygulayabilirsiniz. İlmek sayımız beş ve beşin katlarından oluşmaktadır. Artı bir tane daha ilmek eklediğiniz zaman modeli rahat bir şekilde kurabilirsiniz. Şimdi renkli ipimi burada bırakıyorum. Lastikten sonra beyaz ipimle devam ediyorum. Renk değiştirdiğim için kenarda ilk kenar ilmeğimi de örerek devam ediyorum. Şimdi burada ilk ilmeğimi düz olarak örüyorum. Buradan sayarak devam ediyoruz. Bir tane kenar ilmeği ördüm ve arkasından şöyle bir, iki, üç, dört ilmek daha düz örgü yaptım. Toplamda kenarda beş tane ilmeğim oldu. Şimdi burada beşinci ilmeği örmeden alıyorum. Yani kenar ilmeğimi saymadığım zaman bir, iki, üç, dört, beşinci ilmeği örmeden aldım. Şimdi devam ediyoruz. Tekrar burada bir, iki, üç, dört ilmek düz ördüm. beşinci ilmeği örmeden diğer şişime aktarıyorum. bir, iki, üç, dört ilmek düz örüyorum. beşinci ilmeği örmeden diğer şişime alıyorum. bir, iki, üç, dört ilmek düz ördüm. Bir ilmek örmeden aldım. bir, iki, üç, dört ilmek düz, bir ilmek örmeden aldım. Kenarda bir, iki, üç, dört, beş ilmeğim kaldı. Bu kalan ilmeklerimin tamamını düz olarak örüyorum. iki, üç, dört ve beş. Şöyle hemen ilk sıramızı gösterelim. Kenarlarda beşer tane ilmeğimiz var. Aralarda dörder tane beyaz ve bir ilmekte, yani beşinci ilmekleri örmeden aldık. Şimdi modelimin arka yüzüne geçiyorum. Arka yüzden de şöyle kenar ilmeğimi örmeden alıyorum.
Haroşa olduğu için modelimiz tekrar ön yüzden düz ördüğüm ilmekleri arka yüzden de düz örüyorum. bir, iki, üç, dört ilmek tekrar düz örgü yaptım. İpi kendimden taraf alıyorum ve ön yüzden örmediğim renkli ipimi tekrar örmeden diğer şişime alıyorum. İpi ön tarafa aldım ve burada tekrar bir, iki, üç, dört ilmek düz ördüm. İp arka tarafta, örmediğim ilmeği tekrar örmeden alıyorum. bir, iki, üç, dört ilmek düz ördüm. İp kendimden tarafta ve örmediğim ilmeği tekrar örmeden aldım. bir, iki, üç, dört. dört ilmek düz ördüm. Örmediğim ilmeği tekrar örmeden aldım. bir, iki, üç, dört ilmek düz, örmediğim ilmeği tekrar örmeden aldım. Kenarda kalan beş ilmeğim var. Bunları da düz olarak örüyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Arka yüzden de ilmeklerimizi düz olarak ördük ve şimdi ön yüze geçiyorum. Yani burada bir diş haroşa yapmış olduk. Tekrar beyaz renkli ipimle devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Düz örgü yapmaya devam ediyorum. Model sadece haroşadan oluşuyor. Kenar ilmeğimle birlikte üç, dört ve beş. İp arkada kalacak. Örmediğim ilmeği üçüncü defa tekrar örmeden alıyorum. bir, iki, üç, dört. İpim arkada, örmediğim ilmeği tekrar örmeden aldım. bir, iki, üç, dört. Örmediğim ilmeği tekrar örmeden alıyorum. bir, iki, üç, dört ilmek düz ördüm. beşinci ilmeği tekrar örmeden alıyorum. Sıra sonuna kadar dört düz örüyoruz ve bir ilmek örmeden alıyoruz. beşinci ilmeklerimizi örmeden alıyoruz. Kenarda kalan beş ilmeğimiz var. Kalan bu ilmeklerimi de düz olarak örüyorum ve üçüncü sıramı burada tamamlamış oldum.
Şimdi modelin tekrar arka yüzüne geliyorum ve örgüme düz örgü yaparak tekrar devam ediyorum. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Kenar ilmeğinden sonra dört ilmeği düz örüyorum. iki, üç, dört. İp kendimden tarafta, örmediğim ilmeği beşinci ilmeği örmeden aldım. bir, iki, üç, dört. İp kendimden tarafta, örmeden alıyorum. bir, iki, üç, dört. İp kendimden tarafta ve örmeden aldım. bir, iki, üç, dört. Örmeden beşinci ilmeğimi alıyorum ve sıra sonuna kadar dört düz ve yine beşinci ilmeği örmeden alıyoruz. Toplamda bu işlemi dört sıra şeklinde yapıyoruz. Kenarda kalan beş ilmeğim var. Kalan bu ilmeklerimi de düz örgü yapıyorum ve beyaz renkli ipimizle de dördüncü sıramızı tamamlamış oluyoruz. Evet, şöyle modelimizin ön yüzündeyim. dört sıra şeklinde ördük. Şimdi burada beyaz ipimi bırakıyorum. Diğer rengimi alıyorum. Renk değiştirdiğim için tekrar burada beyaz ilmeğimi renkli ipimle bir kez örüyorum. Şimdi burada örmediğimiz ilmeklerimizi de örüyoruz. iki, üç, dört, beş. beş beyaz ilmeği ördük. Şimdi burada dört sırada hiç örmediğimiz bir ilmeğimiz var. Bu ilmeğimi de renkli ipimle bir kez örüyorum. Bir sıra sonuna kadar her ilmeğimizi düz örgü yaparak tamamlıyoruz. Burada hiç ters örgü yok. Düz örgüyle başladık haroşamıza ve modelimiz bitene kadar hep düz olarak örüyoruz. Oldukça kolay, keyifli bir model. Örmediğim ilmeği de tekrar düz olarak örüyorum. Bir model altı sıradan oluşmaktadır. dört sıra beyaz ipimizle, iki sırada diğer renkli ipimizle örerek bir model tamamlıyoruz. Örmediğim ilmeği de burada düz olarak örüyorum.
Evet, renkli ipimizle de ilk sıramızı tamamlamış olduk. Şimdi modelin arka yüzüne geçiyorum ve yine aynı renk ipimle devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bu sırada bütün ilmekleri tekrar düz olarak örüyorum.
Orada yanlış ekledim. Arnavutluğun eski. Yani farklı anlamaz yani. Farklı anlamazlar.
Şimdi sıranın sonuna kadar bütün ilmeklerimizi düz örgü yapıp tamamlayalım. Sıramızı tamamlayalım. Sıra sonuna geldiğimde son iki ilmeğim kaldı. Kalan ilmeklerimi de düz olarak ördüm. Evet, arka yüzden de sıramızı tamamladık ve ilk modelimizi kurmuş olduk. Kolay bir model. Şimdi ikinci modele geçerken tekrar buradan beyaz ipimizi alıyoruz. dört sıra şeklinde beyaz ipimizle örüyoruz. Yani bir, iki, üç, dört ilmek düz, bir ilmek yani beşinci ilmeği örmeden alıyoruz. Üzerine ekliyoruz. dört sıra bittikten sonra da hem ördüğümüz hem de örmediğimiz ilmekleri renkli ipimizde iki sıra tekrar düz örgü yaparak tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, modelimizin anlatımını yaptık. İkinci modele geçişte oldukça kolay. Şimdi birinci modelin tekrarını yaparak ikinci modelle devam edebilirsiniz. Bu modelimi de büyük bir parçada şöyle kenar patı ekleyerek hazırlamıştım. Çok şık, çok da güzel bir model oldu. İster yetişkin örgülerinde, isterseniz de çocuk örgülerinde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Örmesi de çok keyifli. Bu modelde güzel bir yelek, hırka, bebek battaniyesi yapabilirsiniz. Şöyle modelimin arka yüzünde çevireyim. Arka yüzden de oldukça güzel, temiz bir görüntüsü var. Umarım sizler de beğenir yaparsınız. Bir sonraki yeni videomuzda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.